Gezegen kanıyor. Yaşlı dünya bir bebek gibi için için ağlıyor. Yerkürenin nabzı küresel bir iklim kriziyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Sorun derinleşiyor. Bir sonuç dönemine hızla yaklaşıyoruz. Hatta hızla koşuyoruz. İklim değişikliği, çatışma, yoksulluk, pandemi gibi tehditlerin yanında kendisine yer açıyor. Küresel ısınmanın hızı artıyor. Etkinin ölçeği yıkıcı. Harekete geçme süresi ise çok sınırlı. Karbondioksit emisyonlarının zararını tersine çevirme fırsatının ortadan kalkacağı bir dönüm noktasına doğru hızla yaklaşıyoruz. Sorun, mal ve hizmet üretme biçimindeki insan faaliyetlerinden, ısraftan, bir dizi tüketimden mi kaynaklanıyor? Yoksa tek mantıklı cevap ulaşım, enerji tüketimi, tarım ve büyük miktarda imalat yapma gibi iş yapma biçimimizi mi değiştirmek? Ne yapmalı? Bir şeyler yapmazsak başımıza nelerin geleceği bu büyük zirvenin konusu. Bugün burada toplanmamıza neden olan bu büyük sivil girişim Ankara'dan evrene çok güçlü bir mesaj yayıyor. Ayağa kalkın, ayağa kalkın, ayağa kalkın. Ben Şahla Orujova, bir iklim elçisiyim. Sayın Bakanım, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler, değerli Ankaralılar, sevgili basın mensupları, müjdeli bir sabaha uyanan sizlere şahane bir gün diliyorum. Hoş geldiniz. Eko İklim Zirvesi an itibariyle başlıyor. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi sizleri